Rüzgarı başlar. Kabalık etme yaramaz. Sevme zarar üstünde yazmaz. Sakın telefon etme arama. Çünkü bekledim aylarca. Sen haz etmediğim ortamlarda. Ben kasvete boğulurken, kusmaktan yorgunken. Seni kim sevdi benden başka? Demiştin ki aşk hep saçma. Uzamıştın sen de ufaktan. Mutluydun benden uzakta. Eskiye gerek kalmadı sandın. Yanıldın sonra buna göre plan yapıp ben de ona göre davrandım. Alıştım sonra sana gerek kalmadı. Çıkamayacağın düştüğün çöplükten, kafam iyi ama öldün sen. Karalıyım iki dörtlük gel. Vicdanını gördüm ben. Etrafını örmüşler. Sana ihanet etmedim ömrümce. Aram iyiydi göğsümle. Yüreği bir mermiyle harcadın. Sebebini sen söyle. Gidiyorum o zaman, gülüyorum olana. Benden bu kadar sonunda. Gidiyorum o zaman, gülüyorum olana. İçiyorum sabaha kadar. Gidiyorum o zaman, gülüyorum olana. Benden bu kadar sonunda. Gidiyorum o zaman, gülüyorum olana. İçiyorum. Herkes artık özgür der, yasla bile değil öldüm der. Küskünken geçiyor günler, kime sorsam herkes üzgün der. Fazla bilenip vurdun sen, bana yollarsan diye tükrükler. Ama sormam artık gömdüm ben. Bu değil bana verdiğin sözler, kovalayayım yine dünkünden. Sana değil bana sövdüm ben. Fanatiyim onu gördüğümde ama bilirim yer yok gönlünde. Artık yoksun öykümde, neysen olsun gözümde. Canım ayların ömrüm bağrı, güzel aynada gördüm kadarı. Gerçekler son gün bağırır, satırlara böldüm anı. Kaskatıydım sövdü ağzım, hatırlarım öldüğüm anı, başkasıyla gördüğüm anı. Harcadın yüreği bir mermiyle, harcadın, sebebini sen söyle. Gidiyorum o zaman, gülüyorum olana. Benden bu kadar sonunda. Gidiyorum o zaman, gülüyorum olana. İçiyorum sabaha kadar.